Arkadaşlar merhaba. Hafta sonu bir bodrum yapacağız. Tekneden çupra avına çıkacağız. Onun için takım hazırlıyoruz. Yaptığımız takımı sizinle de paylaşmak istedik. Belki o taraflarda ava gidecek arkadaşlar varsa. Bizim <clears throat> şöyle kode misina 0.40 %100 florokarbon.
Misinamız Kode 0.40.
Yani şey olarak ekstra yani şey alternatif olarak Yuki'nin Insivable da var. Onu da kullanabilirler. Herkesin tercihine kalmış. Ben bugün Kode'den yana şansımı kullandım. Yılan dili takımı yapacağız. Şu şekilde kıvırdıktan sonra şu aradan geçiriyoruz. Tekrar hani klipsi şu boşluktan evet çekiyoruz.
Aradan tekrardan geçirip kilitliyoruz.
Şunu şöyle kilitliyoruz. Daha sonra bunu çekeceğiz. Hafif ıslatalım arkadaşlar. Hani daha rahat yakmamak için.
Ve misinayı yakmamak için
Şöyle elinizde asla asla
isterseniz şöyle bir makasla da tutup gerdirebiliriz.
ya makasla hani şey yapabilirsin. Şu şekilde göstereyim ben. Şöyle en sonda sağlam bir şekilde şu düğümü alıyor.
Aynen.
Daha sonra yılan dili için şöyle misinamızı açıyoruz. İkisini birleştirdik. Şu şekilde. Şu şekilde. Daha sonra parmaklarım yani parmağımızla arasını kendi eksen içinde şöyle döndürüyoruz.
Kaç tur atıyoruz abi ortalama?
Yani bu işte ne kadar ayrık yapma istediklerine bağlı. 8-10 tur yeterli olacaktır. Daha sonra şu boşluktan fırdöndüğümüzü çıkartıyoruz. Şu şekilde şey alıyor. Sonra şu uçlardan tutup dibe geldiğinde hafif ıslatalım. Çünkü misine yakmasın. Şu şekilde.
Aynen.
En son alacağı şekilde bu arkadaşlar.
Şöyle göstereyim abi.
Şöyle göstereyim.
Evet.
Bu ilk işlem. Bitti. Şimdi siz bunu işte avlanacağınız meraya göre uzun, kısa, nasıl bir merada avlanıyorsanız ona göre bizim gideceğimiz merada bu boy yeterli olacaktır. Daha sonra bu iğnelerini daha sonra bağlayacağım.
Tamam.
Şu şekilde üstten şeyimizi geçirdik. Buradan misinamızı.
Normal düğümümüzü atıyoruz.
Şöyle bir aynen düğünümüzü atıyoruz. Şu şekilde düğünümüzü attıktan sonra Şöyle bağladık. Şimdi buraya bir tane düğümü ezmemesi için gezer kurşunlu bir takım yapacağımız için düğümü zedelemesin diye bir tane araya boncuk atıyoruz. Daha sonra şöyle bir midye kurşun.
Midye şeklinde kurşunumuz var.
Evet. Midye kurşunu. Değilmiş, bir dakika. Şöyle.
Çapak kalıyor bazen içinde.
Aynen, onu da temizleyelim, geçmiyor.
Geçmeyebiliyor. İçinde kalmış arada büyük ihtimal. Şimdilik normal kurşun istersen kullan abi.
Bir dakika, geçtik.
Heh, geçti. Tamam.
Şöyle midye kurşunumuzu indirdik. Daha sonra fır döndü. Buraya da bir tane hırsız köstek yapacağım.
Tamam.
Boyu bu kadar. Şu kadar olsa yeter. Şunu yine yapacağımız düğümün etrafından geçiyoruz. Daha sonra evet, şuradan göstereyim.
Yine arada kalan boşluktan geçirip
Şuradan boşluktan geçirdik. Yani bunu herkes hemen hemen biliyordur. Balık işiyle uğraşan bütün arkadaşlar biliyordur. Hafif ıslatalım. Şöyle bir şekil alıyor arkadaşlar. Şöyle.
şöyle abi alttan gösterelim. Şöyle altta ikili bir yılan dili.
Şimdi iğnelerimizi bağlayalım.
Aynen bitmiş haliyle direkt gösterelim.
Bitmiş haliyle gösterelim. Şuradan tutarsam.
Ha, tutayım abi.
Köstek boylarını çok uzun yapmıyoruz. Şu şekilde. Yani şöyle. Buradan ayarlayabilirsiniz. Atıyorum şu kadar. Şöyle. Tuttuktan sonra bunu buradan geçiyoruz. Daha sonra makasımızı alayım.
Makas bende abi burada.
Fazlalığımızı keselim arkadaşlar. Şu şekilde ilk kösteğimizi bağladık. İkincisine iğnelerimiz bu arada Fudo 1.0. Yani bu balığın artık bulunduğunuz meradaki boyuna göre küçük ya da büyük bir şekilde kullanabilirsiniz.
Model bu. Tamam abi.
Şimdi daha çok böyle
Bu yaptığın hareket bayağı bir tehlikeli. Alt dudağı çok saplanıyor.
evet. Evet ama senin bir lafın var. Saplanmadan da balıkçı olunmuyor.
Öyle. Orana burana iğne girmediyse balıkçı sayılmaz.
Berkant abimin lafıdır.
Tamam.
Geçtikten sonra alt taraf hazır.
Takımın alt tarafı hazır.
Şimdi gelelim üst tarafa.
Terse geçiyoruz.
Kurşunumuzu da bıraktığımızda takımımız şu şekilde duruyor.
Sistem bu.
Daha sonra üst kösteğimize bağlayalım. Şunu şöyle tutarsan. Yine aynı şekilde. Berkant abim kullan şey yapayım, tersten yaptım bu sefer. Hani şey yapmasın, <laughs> geçmesin. Bu geçse de çıkmaz yani.
O çok pis bir iğne abi.
Evet abi.
Takımımız bitmiş hali bu şekilde.
Takımımız hazır. Şöyle alttan
Şöyle tutayım. Yani şu şekilde bir takım oluyor.
görünüyor, sıkıntı yok.
Kurşun 30 gram, 20 gram. Ama ben hafif gram kurşundan yanayım. Çünkü takımı aşağı doğru saldığınızda bu biraz köpüre köpüre iniyor. Balığı ürkütebilir. Hani indikten sonra hafif gram kurşun böyle daha bir aheste indiğinden balık o an bile yapışabilir arkadaşlar. Herkese rast gelsin.